Süper Lig devlerinden Fenerbahçe'nin uzun süredir gündeminde olan Nicolas Dominguez ile ilgili flash gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Sarı lacivertlilerin mutlak kadrosuna katmak istediği futbolcu için transfer teklifini güncellediği öğrenildi. İşte detaylar. Fenerbahçe, uzun zamandır Bologna forması giyen Nicolas Dominguez ile ilgileniyordu. Sarı lacivertli ekip yıldız ismi kadrosuna dahil edip orta sahasını güçlendirmek istiyor. Kurmaylar, İtalyan ekibine 10 milyon euroluk bir teklif yapmıştı. Ancak Bologna bu teklifi reddetti. İtalyanlar 12 milyon euro ve sonraki satıştan %20 ila 30 civarı bir pay istemişti. Yönetim, pazarlıklarını yoğun şekilde sürdürüyor. Ayrıca Sarı Lacivertliler oyuncuya ise yıllık 2,7 milyon euro ve 4 senelik sözleşme teklifinde bulunduğu biliniyordu. Aspor.com.tr editörlerinden Ali Genç'in, Corriere di Bologna'dan derlediği habere göre Fenerbahçe futbolcu için teklifini güncelledi. Habere göre yönetim bonservis teklifini bonuslarla birlikte teklifini 15 milyon euroya yükseltti. Ayrıca Dominguez'e yapılan teklif 3 milyon euroya yükseltildi. Kurmaylar, Arjantinli oyuncu ile 4 yıllık sözleşme imzalamak istiyor. Nicolas Dominguez son olarak Monjao ile oynanan hazırlık maçında 75 dakika sahada kaldı. Dominguez'in sözleşmesi Haziran 2024'te sona erecek. Aslı mevkisi merkez orta saha olan 25 yaşındaki futbolcu ön libero'da forma giyiyor. Birinci 79'luk futbolcu Velez Sarsfield altyapısından yetişti. Dominguez kariyerinde toplam 193 maça çıktı. Bu mücadelelerde 14 gol ve 13 asiste imza attı. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.